Arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda tablet telefon kalemi yapacağız sizinle beraber. Ben bir videoda izlemiştim ve onu şimdi uygulayacağım. Bakalım olacak mı? Malzemelerimiz yuvarlak tahta, yani tahta olması şart değil tabii ki. Yuvarlak bir kalem. Yani bu kullanılmış da olabilir. Mesela bu kullanılmış bir kalem. Yuvarlak. Bu da kullanılmış bir kalem. Evde başka bulamadım. Ben de bu ikisini aldım. Kulak pamuğu veya normal pamuk ama kulak pamuğuyla daha kolay oluyor. Bunu da söyleyeyim. Şurada malzemelerimiz. Bant, normal şeffaf para bandı. İsteğe bağlı.
Ben de geldim.
Hoş geldin. İsteğe bağlı olarak süslü bant. Ben şöyle bir bant tercih ettim.
Süslü bant olmasına bence gerek yok yani. İstediğiniz bantı yapabilirsiniz.
Evet, süslü bant olmasına gerek yok. Bir de makas arkadaşlar. Şimdi yapımına başlıyoruz. Ha, bu arada alüminyum folyo en önemli faktörlerimizden birisi. Şu an alüminyum folyo elimizde bulunmamakta. Bu nedenden dolayı şu anlık o kısmını erteleyeceğiz yani. Serracığım, açacak verir misin?
Peki.
Ben daha önce kulak pamuğunun şu kısmını kesmiştim. Bilginiz olsun. Şu kısmını kesiyorsunuz yani.
Bir şey diyeceğim. Benim çantam nerede?
Bilmiyorum canım.
Ha, buldum. Çok güzel bir sürprizim var.
Bir saniye. Evet arkadaşlar, kapı çaldı. Annem geldi ve alüminyum folyomuz geldi. Evet. Şimdi kalemimizin
Alüminyum folyo ne güzel.
ucuna şu pamuğu şu şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Birazcık bastırın. Şimdi ise bandı, bir miktar bant kopartıp onu sabitleyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi isterseniz pamukla da yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir durum. Pamuk bulamadım. Daha doğrusu aramadım. Direkt önüme bu geldi. Ben de bunu aldım.
Şey de yapabilirsiniz. Elyaf.
Elyaf olmaz Serra.
Niye ki?
Şimdi bunu şu şekilde yapıyoruz. Yani. Evet, kapladıktan sonra alüminyum folyoyla pamuğa değecek şekilde alüminyum folyonun pamuğa değmesi gerekiyor.
Ama çok da kapanmaması gerekiyor.
İşte burası birazcık zor. Bakalım olacak mı? Ne dersin?
Yani biz <laughs> olup olmayacağından pek emin değiliz ama yani biliyoruz. Şeyi. Oo, gidiyor.
Birazcık çekelim. Biraz.
Sen tableti hazırlar mısın o sırada?
Peki. Hemen alıyorum tableti. Tablet nerede?
Bilmiyorum.
Bakalım hemen.
Bundan sonra bir de şeyle deneyeceğim. Normal pamukla deneyeceğim. Bakalım onunla olacak yani olmazsa. Şimdi tabii ki bunu da bantlamamız gerekiyor. Başından, ortasından, sonundan.
Evet, buldum tableti.
Şimdi fotoğraflar uygulamasını açar mısın?
Peki. Tabii açılırsa.
Açılır açılır. Bant karıştı şu anda bir saniye.
Aa, galiba şarj yok.
O zaman annemin telefonu.
Bir dakika dur. Belki biri tam kapatmıştır. Şu an ne yapıyor?
Alüminyum folyoyu bantlıyorum. Şarjı yok.
Nereden?
Ses geldi.
Şarjı 3.
Tamam, o zaman annemin telefonu Serracığım.
Hemen.
Şu arta kalan kısımlarını keselim arkadaşlar. Umarım olur. Olmazsa çok üzülürüm. Yani. Hadi bakalım. Önce bir deneyeceğim oldu mu diye. Olduysa eğer süsleyeceğim. Çünkü hani olmazsa süslü bandı boş boşuna kullanmak istemiyorum. Şu şekilde şu anda bir şey oldu. Serracığım.
Burada ne var?
Evet. Evet, şu anlık böyle bir şey oldu. Buldun mu be? Denemek istiyorum. Şimdi şuradan hemen açalım. Açak, dur bir dakika. Hayır.
Benim zaten dokunmatiğimiz.
Olmadı. Ama hafif ıslatmayı deneyeceğiz şimdi. Bir de öyle deneyeceğiz sonrasında. Oldu.
Arkadaşlar.
Vallahi oldu. Islatınca biraz ucunu. Şimdi bakın. Ekran bu şekilde. Dur. Bakın. Yazıyor. Dur. Bekle. Fotoğraf alanı şey oldu. Yazıyor. Gerçekten işe yarıyor. Çok mutlu oldum şu anda.
Yazıyorum, şöyle göstereyim.
İhtiyacınız olan tek şey arkadaşlar su.
Bakın yazdı.
Şimdi onu sil. Serra yaz. Serra ya da Rana.
Serra yeter mi bilmiyorum.
Daha deminki ile farklı oldu.
Şimdi o zaman süsleyebiliriz. Şöyle bırakalım. Tabii biraz tipsiz oldu. Neyse bir şey olmaz. Süsleyelim.
Aynen öyle. Bu çok şey oldu. Niye ucunu boş bıraktın?
Bilerek bırakmadım.
Bir şey diyeceğim. Bence şu tutma yeri yap. Duydun mu?
Duydum Serra. Ama
Bu kadar mı yapacağım?
hayır tabii ki Serracığım. Bu bandı sırf bunun için aldım.
Ve bant da yani. Arkadaşlar minik bantlardan değil. Büyük. Bir şey diyeceğim. Bir dakika. Arkadaşlar biz bunu sarıp geliyoruz. Yoksa çok uzun vakit olacak. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şu an bu şekilde sarıyoruz. Yani ben %100 tavsiye ederim. Gerçekten harika oldu. Harika. Tek kelimeyle harika oldu yani. O kadar güzel oldu ki.
Üç kelimeyle harika olmayacak zaten.
Arkadaşlar ben bunu Minnoş Şeyler kanalında izledim. Bu arada söylemeden geçmeyeyim. Şurayı kesebilir misin? Çok dibinden kesme. Tamam. Yani süslemek açısından pek fazla onun yaptığı gibi olmadı. Ama önemli değil. Önemli olan süsleme kısmı değil zaten.
Ben de burada küçük bir folyoya biraz yapacağım.
Serra şuna kesebilir misin?
Pekala.
Zaten başka kalemimiz var. Ondan da yapacağım yani.
Bir tane daha yapacağım değil mi?
Evet.
Ondan da.
Evet arkadaşlar, benim kalemim bu şekilde oldu. Ben memnunum açıkçası. Yani. Dediğim gibi eğer ilk yaptığında yazmazsa birazcık ıslatmanız yeterli olacaktır. Ama azıcık, onu da unutmayın.
Çok fazla ıslatırsanız olmayabilir.
Ben gayet memnunum kalemimden. Artık canlı ders